Doktor Ali Özyurt basın, basın ödüllerinin sonuncusu karikatür kategorisinde. Pandemi ve çocuklar konulu kate-, karikatürüyle bu ödüle hak kazanan Cihan Demirci'yi sahneye davet ediyoruz. Ödülünü tekrar Doktor Güray Kılıç takdim edecek. Covid on dokuz pandemisinin çocukların dünyasına, psikolojisine etkilerini işleyen ve Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan karikatür nedeniyle Cihan Demirci'yi tebrik ediyoruz.
Evet, hepinize merhaba. Karikatür genellikle hep sona kalır. <laughs> Yaramaz bir çocuktur çünkü. Sona bırakırlar karikatürü, her zaman sondadır. Ama e, şunu söylemek isterim tabii öncelikle Türk Tabipler Birliği'ne ve bu ödülü düzenleyen İstanbul Tabip Odası'na ve geçen yıl alınan bir kararla bu ödüllere ismi verilen, yüz yüze gelmediğim halde yaklaşık on küsur yıl Facebook'ta müthiş bir arkadaşlık paylaştığım rahmetli Doktor Ali Özyurt'a anısına buradan e, seslenmek istedim. Şunu söylemek istiyorum. E, bir karikatürcü ve mizah yazarı olarak, bir gazeteci olarak kırk üç yıldır bu işi yapıyorum. yirminci yüzyılda çok keyifli anlar yaşadık sevgili dostlar. Karikatür, mizah yazarlığı, gazeteciliğin güzel günlerini gördüm. Büyük ustalarla çalıştım. Çalışmadığım kimse kalmadı gibi. Gazetelerde, televizyonlarda, radyolarda çalıştım. Ancak yirmi birinci yüzyılda <laughs> bu işi yapamıyoruz. Buraya bunu söylemeye geldim. Bir yıl sonra Kadıköy'den ilk defa Avrupa yakasına geçmiş bir yazar çizer olarak. Gerçekten, e, çok zor geldim, e, Kadıköy'den ve baktım ki virüs bitmiş. Gerçekten bitmiş. Sokaklar insan kaynıyor. Bir yıl önce bıraktığım İstiklal Caddesi korkunç bir kalabalık altında. İnsanlar maskeleri ellerinde geziyorlar. Ve böyle bir ortamda şunu söylemek gerekiyor. Zaten işimizi sağlıklı yapamaz bir haldeyken yazar çizerler olarak geçen yıldan beri hiç yapamaz hale geldik. Bu karikatür geçen yıl benim Cumhuriyet'te Ciddiyet Mizah sayfasında yazı yazıp karikatür çizdiğim bir döneme ait. Gazete bunu birinci sayfaya koymuştu. Ee, geçen yıl o dönem çalıştım Cumhuriyet'te. Bağımsız bir yazar çizerim. Ama Sağlıkçıların sağlıkla işini yapamadığı bir dönemde biz yazar çizerler de işimizi sağlıkla yapamıyoruz. Yoğun bir baskı dönemi yaşayan karikatür, bu topraklarda sevgili dostlar yüz elli yılı devirmiş bir yayıncılığa sahiptir. Karikatür yayıncılığının yüz elli ikinci yılındayız. Kimseler pek bilmez ama. Ve bu coğrafyada karikatür ve mizah tarihinde en ağır dönemi bin sekiz yüz yetmiş sekizde daha sekiz dokuz yıllık bir çocukken Abdülhamit döneminde yaşamıştır. Mizah yayınları ve karikatür otuz yıl yasaklanmıştır bin dokuz yüz sekizdeki ikinci Meşrutiyet'in ilanına kadar. O dönemden beri karikatür ve mizahın en ağır döneminin içindeyiz. Bu da bize denk geldi. Ben de iki sene önce yargılandım, bir yargı sürecinden geçip beraat ettim. Ama karikatür ölmez. Karikatürün sesi kısılabilir, karikatür gözükmeyebilir ama gerçeklerin sesi olan ve bunu çizgiyle anlatan, üç yüz sayfada bir romanda anlatabileceğiniz şeyi bir tek çizgiyle dile getiren karikatür ölmez. Son sözüm de şu olsun: yaşasın karikatür ve mizah, yaşasın bizi yaşatmaya çalışan sağlıkçılar. Sağ olsun sağlıkçılar.